Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Büyük Ağrı Caddesi. Adres olarak İzbat Köprüsü'ne yakınız. Şöyle gördüğünüz gibi burası Şöhret Pastanesi ve e, sahibi tarafından merhaba, nasılsın?
Merhaba, sağ ol Vedat abi. Hoş gelmişsin.
Teşekkürler. Durumun da iyi inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkürler. Sağ olun. Biz bir adresi göstereyim, şurada içeri geçelim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tabii, tabii.
Arkadaşlar şu gördüğünüz yer burası V R giyim tarafında ve bu tarafta e, İzbat Köprüsü Mamuna Pastanesi biraz ilerisinden. Şurada gördüğünüz gibi burada Şöhret Pastanesi yazılıyor. Şu anda içeri geçiyoruz. Buyurun.
Vedat abi hoş gelmişsin tekrardan.
Ee, Şedes, katadan istiyorsan bir başla.
Heh, keteler tabii. Önce gel.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ketelerimiz var. Ee, içli var, sade var. Ee, tatlı olanı da var, sade olanı da var.
tanesi ne kadar?
Tanesi yirmi beş T L'dir.
Ee, evet.
Evet, e, şöyle pastalarımız var. Pasta çeşitlerimiz.
Bu sen düğüne mi diyorsun?
Tabii düğün, sünnet, nişan olayları, pastaları hepsini yapıyoruz zaten. Ee, düğün sektöründe hizmet veriyoruz. Ee, şöyle pasta çeşitlerimiz var, sütlü e, çeşitlerimiz var. Güllaç var, lodoslu, traliçe var, kadife tatlısı var, kurabiye çeşitleri var. Şöyle buyurun.
Evet arkadaşlar şu istiyorsan bir böyle göster sana zahmet.
Şöyle. Evet. Baklava çeşitlerimiz var. Şekerpare var. Kadayıf tatlımız var. Fıstıklı baklava, cevizi.
Hepsi bulunuyor.
Hepsi çeşitleri hepsi mevcuttur.
<coughs> Siz
Ee, şöyle ketelerimiz var. Sıcak sıcak.
bunlar mı?
Evet. Böyle şu an, evet.
Burada yapıyorsunuz.
Şu an şöyle gösterebilirsin.
Evet arkadaşlar şu anda içeride taze taze direkt e, size gönderebiliyor.
İşte. Evet. Evet. Evet.
Şu anda yapılıyor.
Aynen.
Evet.
Hizmette sınır yok yani.
Çok teşekkürler. Siz sipariş olarak götürebiliyor musunuz?
Rica ederim. Tabii mesela yakın mevkide mesela siparişleri evlere götürebiliyoruz. Ee, yakın çevreye mesela, uzak olsa pek imkanı yok yani. Şu an normalde yakın çevreye hizmetimizi sunuyoruz yani.
Evet arkadaşlar.
Paket servisimiz vardır yani.
E, burası sadece de pastane için değil de düğünler olsun, sünnet olsun ve bütün ne kadar e, şenlik yeri varsa bulunuyorsun değil mi?
Evet. Şimdi yani tabii tabii kalite kalite olarak yani kalite asla tesadüf değildir.
Bir de mesela mevcutlardan bir şey yapıyor.
Yani
E, şu kurabiye bırakıyorlar.
şey, kurabiye mi? Kurabiye kurabiye de veriyoruz tabii, tulumba tulumba da veriyoruz.
Onu da yapıyorsunuz.
Baklava da veriyoruz. Yani taziyelerde olsun, düğünlerde olsun, sünnet olsun, yani özel günlerde olsun hizmetimizi, sektörümüzü gösteriyoruz yani.
Mesela bir iletişim numaranı söyle, bir de adresi söyle sana zahmet.
Tabii. İshak Paşa Mahallesi, Büyük Ağrı Caddesi, e, Şöhret Pastanesi, Ağrı Doğubeyazıt.
Başka bir diyeceğim, bir numaranı söyle, iletişim.
Numara sıfır beş yüz kırk dört dört yüz kırk sekiz sıfır dört yetmiş sekiz.
Evet arkadaşlar.
Tabii e, numaradan bize ulaşabilirsiniz.
Başka bir diyeceğim var mı?
Sağ ol Vedat abi, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kendinize çok iyi bakın.
Şimdiden herkesin Ramazan'ını mübarek kılıyorum. Allah kabul etsin inşallah. Teşekkür ediyorum Vedat abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, teşekkürler.
Görüşürüz.